Görülen görevinin başında darp edilmenin ve öldürülmenin hüznünü, acısını ve öfkesini paylaşmak için toplandık. Çünkü yıllardır uyarıyoruz ama yıllardır şiddete maruz kalıyoruz ve öldürülüyoruz. Ve dönüp arkamıza baktığımızda sadece kuru bir başsağlığı mesajı ile geçiştiriliyoruz. Cenazemize katılmaya dahi tenezzül etmiyorsunuz. Belli ki bizleri ciddiye almıyor, siyasi emellerinizin tercihi doğrultusunda öldürenden yana bir tercihte bulunuyorsunuz ki o eli kırarım diyerek cesaretiniz dahi yok. Öğretmenimi üzeni üzerim diyecek vefanız yok. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Ama eğitimcileri yalnızlığa, çaresizliğe, itibarsızlaştırmaya, şiddete ve ölüme mahkum ettiniz. Yazıklar olsun size. Çünkü sizler velimi üzeni üzerim diyerek, senin müdürünün saçını keserim diyerek, öğretmen geçinemiyorsa limon satsın diyerek itibarını yerlerde süründürdünüz. Öğretmenlerin şiddete maruz kalmasının ve öldürülmesinin göz yumucuları, hatta azmettiricilerisiniz. Çünkü sizler eğitim denildiğinde maarif davamızı uyduruk mülakatlarla kadrolaşma fırsatı olarak görenlersiniz. Çünkü sizler milli eğitimimizi cemaatlerinizin hurafe din anlayışlarına peşkeş çekenlersiniz. Çünkü siz fikri, vicdanı ve hirvanı hür nesillerin inşasından endişe edenlersiniz. Yani bütün kitapları yırttınız, kalemleri kırdınız, ocağımıza, yüreğimize ve emeğimize ateş gibi düştünüz. Bütün sırları yıktınız, şehri yağmaladınız, sesimize, sazımıza, türkümüze dert gibi düştünüz. Bütün duaları kirlettiniz, bileklerimizi kelepçelediniz, sevgimize ve emeğimize ihanet gibi düştünüz. Üstüne basa basa söylüyoruz, aklınızı başınıza toplayın.
Öğretmen ölürse tebeşir ölür, silgi ölür, sıralar ölür, ziller ölür, oyunlar ölür. Öğretmen ölürse sevgi ölür, hüzün ölür, geçmiş ölür, bugün ölür, yarın ölür. Öğretmen ölürse yöneten ölür, yönetilen ölür. Eğer öğretmen ölürse sen ölürsün, ben ölürüm, bizler ölürüz. İşte bu yüzden buradayız. Cumhuriyetimizin çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkma idealinin mimarları öğretmenler olarak buradayız. Fikri, irfanı ve vicdanı hür olarak buradayız. Ve buradan bir kere daha haykırıyoruz. Siz öğretmenlerinize sahip çıkmazsanız sınıflarınız sessiz, okullarınız virane ve çocuklarımız cahil kalır. Siz öğretmenlerinize sahip çıkmazsanız biz birbirimize sahip çıkarız. Ve gerekirse her gün meydanlarda avazımız çıktığı kadar haykırırız. Öğretmen milletlerin kurtarıcısıdır ve ona uzanan eller kırılsın. Ve işte bu kanlı önlük. Evet, bu kanlı önlük sizin eseriniz. Bu kanlı önlük tüm görevi başında şehit edilen öğretmenlerimizin iki yakanıza yapışan elleri olarak vicdanınıza vebali olsun. Temsili olarak bu önlüğün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e ulaştırılması için valiliğin kapısına bırakıyorum. Sayın Valimizden ricamızdır, bu önlüğü Milli Eğitim Bakanı'na ulaştırsın. Saygılarımla. Susma haykır, şiddete hayır.
Susma, haykır. Beraber, beraber. Hayır, susma, haykır. Şiddete hayır, susma, haykır. Şiddete hayır, susma, haykır.
Başkanım buyurun. Başkanım buyurun.
Adem Bey.
Adem Hocam buyurun. Siz bir arkadan geliyorlar.
Devam, devam.
Tamam yürü başla. Başla tamam.
Gel gel, devam devam. Adem Başkan devam. Devam Adem Başkan. Arkasında göster Adem Başkan. Arkasında. Bu şekilde herkes görsün. Heh. Harikasın. Harikasın.
Tamam asabiliriz ya.
Pardon, pardon.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim.
Kamu binası. Burası kamu binası.
Tamam, alalım.
Mülki amirlik olduğu için onu
Siz toplarsanız ben alırım. Sıkıntı yok.
Belirli bir süre kalsın o zaman. Bırakmayalım, az sonra alalım. Olur mu? Size sıkıntı yok.